İyi akşamlar Arif'ciğim. Hava almaya çıkmışsın. Ha? Aldın mı bari havanı? Havanı aldığına göre keyfin iyi. Ama bunun bir bedeli olacak. Bu Ne oldu?
Yok bir şey.
Lan gene ne oldu?
Geberdi mi? Geberdi mi? Geber dedi mi lan? Leşini kirece gömün. Hastalık saçmasını murdar. Kuduz köpeklere yedirin.
Ölmüş mü? Git hemen bizim doktoru çağır.
Nasılsınız?
Niye tek göze bakıyorum lan ben?
Ameliyattan çıktınız.
Gözümü soruyorum ben.
Elimizden gelen her şeyi yaptık ama maalesef sol gözünüzü kurtaramadık.
Sol gözümü.
Evet, maalesef.
Gözümü. Sol.
Siz şu an biraz istirahat edin isterseniz.
Çık dışarı.
Tuğrul Bey sakin olun.
Çık dışarı. Çık lan!
Durumu nasıl?
Bilinci hala kapalı. Burada yapılacak bir şey yok. Hastaneye götürmek lazım.
Buradan mezara gider ancak. Onun da zamanı gelmedi. Yap işte bir şeyler. İyileştirmesen de olur. Ölmesin yeter.
Ya o kadar söylüyorum oğlum size ya. Başlarına vurmayın şunların bu kadar. Omurgalarına vurmayın. Siz de bana yardımcı olun biraz.
Ya tamam uzatma. Tepemize attırdı, fazla kaçırdık. Ama ölseydi onun için daha iyi olurdu. Kurtulurdu. Tuğrul dönünce var ya, iliğini kemiğini ayıracak bunu.
Ne oluyor?
Bir şey yok Tuğrul Bey.
Arif'e iyi bakın. Ben iyileşip gelene kadar ilişmeyin. Ne oluyor lan?
Tuğrul Bey, senden sonra bizimkiler bir temiz sopa çekmişler Arif'e. Hali pek iyi değilmiş öyle dediler. Bilinci kapanmış.
Lan yoksa...
Durumu kritik.
Allah kahretsin lan sizi. Lan Arif öldü mü hepiniz öldünüz demektir. Benden habersiz. Ulan bana bakın. Ölmeyecek o. Anladınız mı beni? Yaşayacak. Yaşayacak. Bütün parçaları tek tek çalışacak. Çalışacak ki tek tek sökeceğim onları. Şimdi git öbür ikizlere de öyle söyle. Hadi!
Durumu nasıl? Kendine geldi mi?
Ne gelmesi be, gidiyor herif. Hastaneye götürmezseniz ölür, benden söylemesi.
Tuğrul Bey birkaç günde hastanede kalabilirdiniz ama acele ettiniz.
Kalsam ne olacaktı? Gözümü geri mi getireceklerdi?
Öyle değil tabii ama.
Orada kalmamın ne anlamı var o zaman? Orada da burada da tek gözlüyüm işte. Artık kör turla çıkar adım. Allah kahretsin. Çık hadi dışarı çık.
Bir şeye ihtiyacınız olursa ben...
Çık tamam çık.
Arif iti nasıl?
İyi değil. Hastaneye götürmezsek ölür.
Ölmeyecek. Öldürmeyeceksiniz. Ben ne zaman istersem o zaman ölecek. Başka zaman değil. Hastaneye götürün. Hata yapan olursa kendi ellerimle gebertirim.
Emredersiniz.
Yaşayacaksın ulan. Yaşayacaksın. Ölüm kurtuluş olur sana. Yağma yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.